Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> ne güzel arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben iki kere söyledim, özür dileriz. <clears throat> hmm. Hmm. Çakma Minecraft'ları deneyeceğiz. Blok Blok e, ilk oyunumuz Block Crazy Robo World Craft. Onam. Onam. E, ondan sonra üç D'lere bakarız zaten bilmiyorum. Ve bundan sonra buna bakacağız. O oldu işte. Bu arada orijinal Minecraft şurada. Burada. Play Store'umuz, Play Store gardasımıza gidelim. Bu benim takma sesim. Arkadaşlar ben gülelim. Bu arada yüzümü göstereyim. Sıkıntı yok değil mi? Sıkıntı yok. Nice. Biraz dur. Tamam, oldu mu? Oldu mu? Şuraya getireyim dur. Allah. Tamam. Telefonu şuraya koyayım. Gözüm bu arkadaşlar. Yani bu kadarcık gözüm var. Ne yapayım? Bu arada sesi kaydediyor mu Mobizen? Block Crazy Robo World Crafting Table'dı. Arkadaşlar saat sekizde e, Türkiye Bulgaristan'a e, karşı dayanıklıymış. Öyle diyorlar. Çünkü maç var, maç maç. Türkiye kazanır diyenler böyle yapsın.
Şimdi booking nokta com'dan bulduğumuz yirmi dolarlık, yani kişi başı otelimizi göstereceğim size.
Ne alaka?
Tam iki işbirliği.
Bu iki nokta com bankadan üzeri.
Piramitler herkesin çok gelebileceği bir yer olduğu için kaldığım yeri
Aa, yüklüyor yüklüyor. Yükleniyor.
rahat ettik içeride zaten anlayacaksınız.
Tamam, kapanıyor, kapatıyorum.
Buradaki kaosu önce görelim.
Yüklendi. Bu arada telefonum, telefonuma virüs bulaşmaz.
Girdiğimizde nasıl olaydan
Telefonuma virüs bulaşmaz dediği şeye bak. Kameram gitti. Alo, kendine gel. Bak burada Craft Master üç D var. Yani biz dolandırıldık. Yani para harcamadım. Öyle düşünün. Yani Master C D. Çünkü üç D yazıyordu. Çünkü üç D yaz. Ya. Reklamını.
Oyna. Oluştur. Nereden başlamak istiyorsunuz? Ne alaka? Tamam. Normal. Çok kolay. Çok kolay. Bonus sandık.
Gayet güzel dizayn etmişler ve dışarıdaki o hengameden kaçmak için harika bir lobi.
Sonsuz. Eski.
Olduğumuzu hissettiren farklı Aa bak bu arada
Eski ne alaka? Şuraya bilmem ne falan filan.
Biz seçtik diye iyi değil.
Arkadaşlar koordinatlar tabii ki de.
Şimdi terastayız.
Hadi.
Harika bir yer yapmışlar. Burada ufak bir Asıl olaya gel.
Hileler açık. E, dur okuyayım. Başarılar yalnızca hile kapalıyken hayatta kalma modunda ayarlanmış dünyalarda kullanılabilir. Devam ederseniz oyundan önce tekrar değiştirseniz bile bu dünyada oynayan hiç kimse
Yani on dolarlık bir otel
bir daha baş bir daha başarı kazanamaz.
Şimdi bir de son olarak size.
Kazanamaz.
Burada odaların da ismi var. Mesela burada Horus, yukarıda Kleopatra vardı. İçeride var Burada da bizim oda Isis.
Ne alaka? E, evet tıklıyorum.
Şu anda oldukça derli toplu.
Envanter konusu.
<laughs> Çıkmış gibi.
Her zaman
İki yatağı var.
senin reklamını yap.
Dizaynı çok güzel. Tablolar olsun, dekor olsun. Gayet güzel.
Gel lan buraya. Tamam ayarladım, dur.
Aşağıda sabitleyeceğim yorumda
Buranın opera tarayıcısı indirmem lazım yalancı.
bakabilirsiniz.
Tamam.
iki bin yirmi üçün son günü ve siz bu videoyu iki bin yirmi dördün ilk saatlerinde izleyeceksiniz.
Kolay kolay.
Videoyu çektiğimiz
Hmm, hızlıca koordinat. Koordinat.
hepinizin yeni yılını kutlarım. Sağlıkla,
Denemeler. Denemeler açayım ne olur.
birlikte geçirmenizi diliyorum.
Aç.
Bir sonraki videoysa işte karşımızda gördüğünüz gelecek.
Aç. Her zaman gidiyoruz. Envanteri konu.
O zamana kadar kendinize iyi bakın.
Ee, tamam.
Beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız, yani like tuşuna basınız. Yorumlarınızı esirgemeyiniz. Hatta bu videonun
Bu ekran e, çevrim içi oyun sırasında yaşa uygun olmayacak sohbet mesajı karşılaşırsınız.
Hadi Telefon çalıyor.
Al. Ve bu ekranı bir daha gösterme, tamam.
Ha bakma. Acaba bu şey olabilir belki de pasaport neyse.
Şimdi araç oluşturuluyor. Yok. Yok. Ben. Ben.
Dur.
Herhalde dolandıracağız çünkü. Ee, herhalde video. Her, herhalde bu kameram. Granny. Anında ferah. İster şimdi.
İşte geliyor. Doğal lezzetler geliyor. Doğal lezzetler. Tam yüklendi. Jungle biyomu. Kameramı kapatayım dur. Jungle biyomu. Bu ne oğlum? Aynı müziğini aç. Niye ses gelmiyor? Arkadaşlar ses gelmiyor. Tamam. Yazılar büyük, tamam. Arkadaşlar. Pis. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Hmm, biraz farklıymış ama. Tamam, odun kazalım. Ondan sonra Aa, geldi şimdi. Daha demin Granny oynuyordum. Ee, o sesi kapatmışım o yüzden. Gelmiyor. Arkadaşlar bozukluk var. Bak sadece e, titreşim oluyor telefonda. Tamam. Şuradan odunla. Hı. Git be. Çok reklam var. Virüs mü bu? Sil. Sıradaki olan Giraffe. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bu serinin e, devamını istiyorsanız abone olun, like atın. Bildirim açmayı unutmayınız. on beş dakika yapacağım bu arada. Olur da alıyorum. Bu arada on beş on beş kaç yapıyor? elli, elli sekiz yapıyor, tamam. Survival Island. Gir abi. Bu arada ben balkona girmiyorum.
Fark ettiniz mi? Sahte değil bu, sahte. Sahte değil la. Ama yani şeyi sahte. Arka planı sahte. Öyle. Arka plan var ya, panda, panda bambu yiyor. O, o sahte bak. Belli zaten kenarlarından. Yani Minecraft'ın eski sürümüsü bu. Loading. İngilizce bilmiyorum. Girer girmez reklam mı görür olur? Girer girmez reklam olurmuş. Öyle diyorlar. Ne oldu? Ay girdi. Yes! Köy. Yıkık portal. Tamam, oyun kasıyor. Tamam. Klasik oyun. Klasik diyelim. Tamam. An ana ekran menüsü böyle olsun. F P S çok kas kasıyor. Abi ben tarlayı e, şey yapıyorum. Sıkıntı olur mu? Reklamda olsa da bile iyi oynanıyormuş. Arkadaşlar ben bu lanet olası Minecraft'tan, yani Minecraft'tan ee, yes yes şey çıktı, demirci. Nasıl? Nasıl oluyor? İki tane var. Bak birisi burada. Aa! Eski Minecraft kapı sesi. Bu da eski Minecraft kurulma sesi. Aga be. Oha, elmas çıktı. Başım gelecek mi? Gelmedi. Hmm. Otobüsünün de şeyini de paketinin de. Ben bu oyunu çok beğendim. Ama neden iki tane demirci var? Hata. Hata bilin. Kodlama hatası. Yedim. Tamam. Böyle. Aa, orijinal e, Minecraft'tan aynı sesi. Bunda da şey çıktı, tövbe hepsi.
Her ikide bir şey çıkıyor. Çık. Tamam. Ve sıradaki oyunumuzu yüklüyoruz. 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 O ne? Mesela dur. Oyunu durdurayım dur. Ee, şey olsun. Arkadaşlar uygulamaya girdik.
Ben de yok mu?
Alo kendine gel. Abi. Beyaz ekran verdi. Bak. Ya abi. Çalmış. Play Store'dan başka. Hay senin garanti bebeğin ya. Ya. Üf hadi. üç iki bir. Ne oluyor? Craft Master üç D. Zaten uygulamanın üstünde üç D yazıyor ya. Niye söylüyorsun ki? Zaten biliyorsun. Bak çalmış.
Ben babamın şu parfümüne aşırı bayılıyorum.
Hiç sevmiyorum. Lütfen bunu şimdi yapma.
Tamam, yok yok, hayır.
Allah aşkına. En sevmediğim.
Erişmesini sağla. Oturumum yok. Girelim bakalım.
Soğuk ayranı hanginiz içiyorsunuz? Ha? Çıkardım yine. Görmeyeyim bir daha bak Asena.
Hmm. Ne alaka?
Oğlum.
Efendim.
Niye babaya yakı yakı?
Tamam. Zorlandım. Zorlanıyorum ben biraz bundan. Dur sesi kısayım, çok gelir. Odunumuzu kazıyoruz. Acaba ben nereden çıksam? Acaba ben nereden çıksam? Burada şey yok lan. Hiç düşünmediniz mi ben bundan nasıl çıkacağım? Ee, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı, like unutmayınız. Bildirim açmayı unutmayınız.
Marketten şu Dolce'nin e, pembe.
Görüşürüz. Bay bay.